Selam arkadaşlar. Düello bayramına hoş geldiniz. Sen girdin ya, Allah seni. Bugün hem düello bayramı hem de 1000 kupalar bayramı olabilir. Çünkü sen 7000 kupa oluyorsun, ben 4000. Çok anlamlı.
Aa, öyle mi hocam? Öldürdüm.
Allah seni.
<laughs>
Jackie'cim.
Beni de. Gerçekten. Öldürdüm kendimi. Colt mu kazanır, Colt mu?
Colt. Aa, ben burada bütün karakterlerimi spike yapabiliyor muyum? Neyse boş verelim.
Edgar mi yoksa şey mi? Colt mu?
Edgar.
Colt. Colt hani Colt. Ya bulam. Karşı kaybedin.
Ya Colt oldu. Ben de Colt oldum.
Kesin Edgar'ı yerim.
Selfie time.
Edgar gel buraya. Seni yerim. <laughs> Kazandım.
Oh my god.
Magic.
Keşke Super Rain deseydik.
Çok az kaldı. Benim 7000 kupa olmama çok az kaldı.
Ne vurdum ya? Vurdum ya. Vurdum.
Mamiler ben 9900 kupa olursam şey oluyor. Bana kredi veriyor. Şey açıyorum yeni karakter.
Ya.
Ben 1 milyon olunca şey olacak.
Oğlum biz 4000 kupa oluyoruz, senin haberin ne ya?
Efsanevi gelecek.
Şimdi dur bir dakika, bütün karakterimi spike yap.
Ben 7000 kupa olacağım. Hatta çok az var.
Lan çakallık yapıyorum. Bütün karakterlerimi spike yapacağım.
Çalışmıyor ki öyle.
Aa, doğru. Çakallık işe yaramadı.
Bullet Storm! Brawn and beauty.
Eski sütuna dönelim.
Ben başladım bile. Mamiler bundan sonra bir tane daha video çekelim. Onda senle beraber dostluk savaşına gidelim. Ben naneyi yedim.
Aa, ben yemedim çünkü. Çünkü rakibim El Primo.
Aa, tek mi?
Pisledim sana. Pisleyeceğim ona.
Spike mi yoksa Crow mu? Spike mi Crow mu?
Oh no. Spike.
Crow'u bir bulsam. Gel karga buraya. Karga ne oldu? Üstüne naneyi yemedim ben. Kargayı sevmiyorum. Karga gel buraya, gel gel. Gel, kargayı yedim. Kargayı yedim.
Aa, beni öldürdü.
Ben kargayı yedim. Sört mü yoksa Spike mı?
Ya tamam tamam, bu kadar yeter.
Sört mü Spike mı?
Bana ne? Hiçbiri.
Bence Spike daha iyi.
Bütün karakterlerin çünkü bok gibi.
Oh! Ya üstüme girmedi. Sört atağını yapıyor ya. Ya ben niye yapamıyorum? Kazandım. İki efsane var. Ben de zorlanıyorum. Çok mu oldu?
Yeah.
20 kupa kaldı benim. 7000 kupa olmama.
18 18.
He. Mama. Chessie seni öldürür. Chessie daha iyi. Bombası bir vurdu. Yapacaksın. Kesin. Değil mi? Yandım, beni kontrol edecek biri.
Willow mu?
Evet. Ama öldüremez. Ben kazanırım.
Yendim, kazandım.
Okçu mu? Kız okçu mu yoksa erkek?
İlla düello mu oynamamız gerekiyor?
Ben de öyle oynamayı seviyorum.
Yani düello bayramı olması gerek yok ki.
Daha biz savaş topu bayramı yapacağız. Senin haberin yok. Haberim yok, haberim yok. Sınıfta kaldım, haberim yok. Bak.
Kenji var.
Çok gerildim. Bu çok iyi. Brock'u yerim.
Eyvah, Kit'i öldürdüm, şimdi sıra Kenji'ye geldi. Kenji öldürmek zor.
Ama Kenji de daha kötü.
İtirafçı.
Willow onu daha iyi yener.
Evet.
Arkadaşıyla beraber. Hayır. Ölüyorum. Kaybettim. Colt mu yoksa bırakma. Bırak. Time time.
Oy buza geldi. Baza geldi.
Kenji'yi mi öldürdü?
Evet.
Oha! Derin kesin ölüyoruz ya. Hep ölüyorum.
Ben de öldüm. Şansa bala.
Şansım var. Burada mısın? Sen bittin. Sen bittin.
Şunu öldürsem.
Kazandım.
Anan internet çekti ya.
Ne? Kredi. Kredi.
Selfie time.
Kaçarım ki.
Hamza bir tur kazanırsam da ne olacak?
Hayır, kaybediyorum.
Ben bir tur daha kazanırsam şey oluyor.
Burada duracağım. Senden korkan senin gibi olsun.
Ben 7000 kupa olmama çok az kaldı. Çok ama çok.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
6 kupa kaldı.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Çok
103 saniyede öldürdüm.
AFK çünkü. Hareket etmeyene AFK der.
Ben düellodan çıkıyorum. Gel gel gel. Savaşa gir.
Ben şu an gelemem.
Tamam, ben o zaman
Mehmet ben bir tur sonra 7000 kupa oluyor.
ben de hazine avına gireceğim o zaman.
Enes biliyor musun? Çok bay bay. Ben 9000'le 6000 6900'lerdeyim. Enes 6000 600'lerde.
Selam. <laughs>
Ben onu iyi bir geçtim.
Sen
6900'lerde. Yo ben o ilk dediğim.
Yusuf.
Hani biz kartondan bilgisayar oynuyorduk? Oyuncak. Ben ama birebir oynadım bozmuş oldum. Çünkü öyle biliyorum. Ben de böyle kartonla hiçbir şey yok. Ne? Kim kazanır? Daryl daha iyi oynuyor.
Hayır ya.
Üstüne atlayacağım öyle.
Nasıl? Çok adaletsiz.
Tek hasar.
Gel. Takıma çağıracağım seni. Takıma çağırıyorum, takıma.
Bir şey diyeceğim. Ben kendi kulübümü kurdum. Ben de.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.